Vücudumuz hastalıkları önceden bize haber veren muhteşem bir şekilde yaratılmış. Mesela vücutta ateş yükselmesinin soğuk algınlığı, grip veya başka bir hastalığın belirtisi olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Öksürük ise astım, bronşit gibi üst solunum yolları enfeksiyonunun belirtilerindendir. Bunları biliyoruz. Ancak vücudumuzun bize verdiği hastalık sinyalleri bunlarla sınırlı değil. Bu konuda uzun yıllardır bilimsel araştırmalar yapılıyor ve bilim insanları ölümcül hastalıklar da dahil olmak üzere pek çok sağlık sorununda erken safhada kendini belli eden yeni yeni belirtiler keşfediyorlar. Belki de vücudumuzda bizim için sıradan gibi görünen bir değişiklik gerçekte önemli bir hastalığın belirtisi olabilir. Bu bağlamda birçok bilim insanı tırnaklar konusuna yoğunlaşmış durumda. Uzmanlar tırnakların durumu ve tırnaklardaki değişikliklerin pek çok hastalığın belirtisi olabileceğini ifade ediyor. Öncelikle tırnakların görevi nedir? Kısaca bir göz atalım. Tırnaklar sadece parmaklarımızın uçlarını korumak için var olmamıştır. Aynı zamanda vücudumuzdaki atıklar tırnaklar aracılığıyla dışarı atılmaktadır. Atıklar kan vasıtasıyla önce tırnak köklerine, daha sonra da tırnaklara yönlendirilir. Vücuttan atılan bu atıkların çoğunluğu hastalıklara neden olan mikrop ve bakteri atıkları olduğundan dolayı birçok kronik hastalık tırnaklardan teşhis edilebiliyor. Şeker hastalığında, hormon bozukluğunda, eklem, kemik, böbrek ve akciğer hastalıklarında, metabolizma sorunlarında, kansızlıkta ve daha pek çok hastalıkta tırnağın rengi, şekli, kalınlığı, inceliği, kırılması, çabuk ya da yavaş büyümesi değişmektedir. Tırnak kalınlaşması, renksizlik, ayrılma, çukur şekil, oyuk ve delikler, çıkıntılar, kuruma ve incelmeler, yumru şeklini alma, çöküklük ve çizgilenme gibi değişiklikler bazı önemli hastalıkların belirtisi olabiliyor. Akciğer hastalıklarından kalp ve damar sorunlarına, hepatitten bağırsak hastalıklarına kadar birçok hastalığın sinyalleri tırnaklarımızda görülebiliyor. Peki hangi belirti hangi hastalığın işareti? Bunu nasıl anlayacağız? Doğadaki sağlık ekibi çok merak edilen bu soruyu sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğu tıklayıp abone olmayı unutmayınız. Öncelikle işe tırnaklarınızı iyice incelemekle başlamalısınız. Tırnaklarınıza iyice bir bakın. Yukarı doğru burun seviyenize kadar kaldırın. Yüzünüzden bir karış uzakta tutarak her birini dikkatlice inceleyin. Sağlıklı bir tırnağın renginin dokunulduğunda pembe, pembemsi beyaz olması gerektiğini bilmenizde fayda var. Tırnaklarınızdaki eğrilik, çukurluk, girinti ve çıkıntılara bakın. Eğer tırnaklarınız çabuk kırılıyorsa kalınlığını kontrol edin. Tırnağınızın altındaki ve etrafındaki derinin rengini kontrol edin. Sonra aşağıda madde madde sıraladığımız hangi tırnak tipine tırnaklarınızın benzediğini bulun. Bu videoda yer alan belirtilerden biri ya da birkaçını tırnaklarınızda görebilirsiniz. Ancak bunun yalnızca bir işaret olduğunu ve teşhisi doktorun koyacağını unutmayınız. Ve hemen bir sağlık kuruluşuna başvurarak gerekli tetkikleri yaptırınız. Şimdi gelin tırnaklarımızın hastalıkları hangi belirtilerle bizlere sinyal verdiğine birlikte bir göz atalım. bir. Renksiz tırnaklar. Eğer tırnaklarınız mat ya da çizgi çizgi başka renk ise gizli bir sağlık probleminiz olabilir.
Mat tırnak vitamin eksikliğinin işaretidir. iki. Yeşil tırnaklar. Yeşil rengindeki tırnaklar bir bakteri enfeksiyonunun habercisi olabilir. üç. Kırmızı kahverengi çizgili tırnak. Tırnak yatağındaki kırmızı çizgiler bir kalp kapakçık enfeksiyonunun varlığını göstermektedir. dört. Mavi tırnak. Mavimsi renkteki tırnaklar kandaki düşük oksijen seviyelerinin bir göstergesidir. beş. Beyaz tırnak. Tırnaklarınız normal renginden farklı olarak bir beyazlığa sahipse bu hepatit gibi bir karaciğer sorununa işaret edebilir. altı. Beyaz noktalı tırnaklar. Çoğu insanda görülebilen bu beyazlıklar kalıtımsal, yaralanma, ağır manikür sonucu veya protein ve çinko eksikliği, kalp yetmezliği, kemik kırıkları, tüberküloz ve B on iki vitamini eksikliği gibi durumlardan dolayı oluşabiliyor. yedi. Siyah tırnaklar. Tırnaklardaki siyah çizgiler koyu tenli insanlarda sık görülen bir durum olsa da deriye kadar giden kararmalar konjestif kalp yetmezliğiniz olabileceği anlamına geliyor. Ayrıca cilt kanseri riski için de doktorunuza hemen başvurmanız gerekebilir. sekiz. Kalınlaşmış tırnaklar. Kalın tırnaklar doğal değildir. Tırnakta kalınlık akciğer hastalığının bir belirtisidir. Tırnakta kalın ve sert yüzey mantar enfeksiyonunu gösterir. Normalden daha kalın tırnaklar aynı zamanda dolaşım problemine de işaret ediyor olabilir. dokuz. Kırık ve ayrılmış tırnaklar. Kırılmış tırnaklar folik asit, C vitamini ve protein eksikliğinin bir sonucudur. Eğer kırılmış tırnaklar tırnak diplerinde oyuklarla beraber görülüyorsa bu ise sedef hastalığının bir belirtisidir. Kolay kırılan tırnaklar aynı zamanda beslenme yetersizliğinin de bir göstergesi olabilir. on. Kaşık, çukur tırnaklar. Yukarı doğru kıvrık ve yumuşak tırnaklar kaşık ya da çukur tırnak olarak adlandırılır. Kaşık tırnaklar içteki problemlerin bir belirtisidir. Bu tırnaklar demir eksikliği, karaciğerin vücutta fazla demir tutmasıyla gerçekleşen bir karaciğer hastalığı olan hemakromatozis, kalp hastalıkları ve bir tiroid hastalığı belirtisi olabilir. Mutlaka doktorunuza görünün. on bir. Oyuk ve delik tırnaklar. Oyuk ve delik tırnaklar sedef hastalığı, konnektif doku bozuklukları, saç kaybına neden olan bağışıklık sistemi hastalığı alopecia areata hastalığının sinyalidir. Genellikle tırnaklarınızın ortasında uzun çizgi şeklinde bir oyuk, çinko eksikliğinin belirtisi olabilir. on iki. Tırnakta çıkıntılar. Yaşlanmaya bağlı olarak da gelişebilen tırnakların yüzeyindeki belirgin çıkıntılar, vücudunuzda bir şeylerin yanlış gittiğinin göstergesidir. Çıkıntılı tırnaklar demir eksikliği ve artrit belirtisidir. Tırnak diplerinde kırmızı çizgiler ise vücutta pek çok organı birden tutan romatizmal bir hastalık olan lupus, diğer adıyla kelebek hastalığına işaret ediyor olabilir. on üç. Yatay çizgili tırnak. Yatay olarak çizilmiş şekilde olan tırnaklar çinko eksikliği veya diyabet hastalığı göstergesi olabilir. on dört. Kıskaç tırnaklar. Bu eğim almış şekildeki tırnaklar fazla manikürden kaynaklanabileceği gibi kalıtımsal da olabilir. Ayrıca vücutta bir tümör varlığında da tırnaklar bu hale gelebilir. on beş. Gevşek tırnaklar. Yerinden çıkan gevşek tırnaklar halk arasında zehirli guatr olarak bilinen ve tiroid hormonlarının fazla çalışması sonucu oluşan hipertiroid belirtisi olabilir.
on altı. Kuru ve ince tırnaklar. Eğer tırnaklarınız kuru ve ince ise hormon seviyenizi ölçtürmenizde fayda var. Tiroid hastalıkları tırnakların incelmesine neden olur. Kuru tırnaklar kolayca kırılır ve ayrılır. Mantar problemleri de tırnaklarınızı ya kuru ya da nemli yapar. on yedi. Yumru şeklindeki tırnaklar. Eğer tırnaklarınızın etrafında şişmiş bir deriniz varsa ya da tırnaklarınız şişmiş gibi görünüyorsa buna yumru tırnak denir. Yumru tırnaklar, özellikle solunum zorluğu çekiyorsanız akciğer hastalıklarına, iltihaplı bağırsak hastalıklarına ve karaciğer hastalıklarına işaret ediyor olabilir. Ayrıca AIDS hastalığında da yumru tırnaklar görülebilmektedir. Yukarıda ifade edilen tırnaklarınızdaki belirtiler sizin sağlığınıza dikkat etmeniz için birer uyarı niteliğindedir. Tırnaklarınızın size gönderdiği mesajları lütfen göz ardı etmeyin. Tırnaklar ve hastalıklar düşündüğünüzden çok daha yakından ilişkilidir. Sağlığınızı korumak için sık sık tırnaklarınızı kontrol edin ve lütfen değişiklikleri ciddiye alın.